Hazan mevsimi denir ama insana hüzün verir hep. Hazan Farsça kökenlidir ve yaprak dökümü mevsimini yani sonbaharı ifade eder. Ölümle de eşdeğer kılınmıştır nice şiirlerde ve söylemlerde. Ancak bilinmelidir ki sonbahar bir yok oluş değil, dirilişin müjdesidir. Yüceler yücesi Halik-i Zülcelal'in yok edip yoktan var etmesinin en güzel örneğidir. Sonbahar geldiği zaman güneşin gücü azalır, bundan dolayı bitkiler ışık alıp kendilerine besin yapamaz hale gelirler. Biliyoruz ki bitkilerin temel besin kaynağı su ve güneştir. Kendine besin alamayan bitkiler o zaman bütün gücünü gövdesine verir ve artık üzerine giysi olan, nefesini sağlayan yapraklara verecek besini kalmaz. Böylece besinsiz kalan yapraklar günden güne sararır ve dökülür. Bir insan düşünün. Nasıl beslenemediğinde sararıp soluyorsa, yaprağın da bir insandan hiçbir farkı yoktur aslında. Yazdan kalan ne varsa olurken haşır neşir, günler hazinleşir, geceler uhrevileşir. Teşrinlerin bu hüznü geçer ta iliklere, anlar ki yolcu yol görünür selviliklere, diyor Yahya Kemal Beyatlı. Sonbaharı bir yok oluş gibi görenlere en güzel cevabı aslında yine sonbahar veriyor. Yaprakların renkten renge bürünmesi aslında bizlere yeniden dirilişin çok yakın olduğunu müjdeliyor. Binbir renk tonundaki yapraklar bize hep onu, Allah'ı anlatıyor. Üstad Necip Fazıl Kısakürek sonbaharı ne de güzel dile getiriyor. Yaprak sıkılmış da ağaçtan bahaneydi sonbahar. İnsan bilmelidir ki yeryüzünde hiçbir şey sebepsiz olmaz. Hepsi bir düzene göre ola gelmektedir. Allah Celle Celaluhu kurmuş olduğu bu ilahi düzende ağaçların yapraklarını dökmesi, yeni ve tertemiz yaprakların, çiçeklerin yeşermesi ve meyvelerin olgunlaşması için gerekli bir süreç kurmuştur. Kısacası olmak için ölmek gerektir. Sen yeryüzünü kupkuru ve ölü bir halde görürsün. Fakat biz üzerine yağmur indirdiğimizde o kıpırdanır, kabarır ve her çeşitten veya çiftten iç açıcı bitkiler verir. Hac Suresi 5. Ayet.
Mevsimler bizlere hayatın doğumla ölüm arasında ince bir çizgi üzerinde olduğunu çok net bir şekilde anlatıyor. Bunu bazen yeryüzünün renkleriyle gösteriyor, bazen de gökyüzündeki ışıklarla. Tek bir gerçek var. O da her şeyi yaratan yüce bir varlığın olduğu ve her şeyin lisanı hal ile onu, Allah'ı anlattığı gerçeği.